Dün çok yorucuydu. Evini patlattım diye beni dövmüştü zengin. Bugün intikamımı çok kötü alacağım. Sen bittin zengin. Şurada dedemin mirası vardı, onları alayım de.
Şu ne diyor?
Sana saldıracağım.
Eline silah falan alıyor bu. Sen bekle.
Bekle sen, sen bittin.
Hemen zırhımı çıkarmalıyım.
Hemen zırhımı giyeyim.
Otur, ateş açtı.
Zırhımı giyeyim bir. Saldıracağım sana, bekle sen. Kafalığım neredeydi? Burada. Gece görüşlerini de alayım. Şimdi sana çok güzel saldıracağım. Bekle sen. Bu çok ağır. Bunu giymem lazım. Bekle sen.
Hayır, ateş açtım. Nerede?
Sen bittin oğlum. Ben şuranın arkasına geçeyim. Bana hiçbir şey yapamazsın.
Acil silahlarımı bulmam lazım.
Alayım şuradan. Gece görüşü giyeyim. Onu çok iyi vuracağım.
Demiştim. Zaten geldiğinden beri gözüm tutmamıştı seni.
Bekle sen. Sen bittin oğlum. Seni bana çok iyi vuracağım. Ölümün benim elimden olacak.
Aşağı inip
Sen bittin oğlum. Ben seni öldüreceğim bugün. Bekle sen.
Bekle sen.
Kaçmam lazım. Mermi bitti.
Hayır.
Kaçmam lazım.
Şarjör doldurmam lazım.
Konik, kendine iyi bak. Ölürsem seni çok seviyorum. Burada mermi vardı. Almam lazım hemen. Şunları alayım. Şunları almam lazım hızlıca. Saldıracağım sana, bekle.
Pıttık. Oğlum, bu belki son görüşümüz olabilir. Kendine iyi bak, tamam mı?
Fakir olabilirim ama seni çok iyi vuracağım şimdi. Bekle sen.
AWP'm nerede benim?
Burada benim silahım vardı. Bekle sen. Alayım silahımı. Tamam. Mermi de burada. Sen bittin oğlum. Yerlere mayın da döşemiş. Gitmeme de izin vermiyor. Etrafı tel örgülerle kapladım. Gelemesin.
Hayır. Ateş açıyor.
Bekle sen, bittin. Golemler de var ya. Benim hiçbir şeyim yok şu anlık. Bekle sen, bittin lan. Vuracağım seni, bekle.
Hayır ya.
Ölümün benim ellerimden olacak.
Çok güçlü bu.
Takayım kalkanımı.
Fakirsin ama bu silahları nereden buluyorsun sen?
Dedemin mirası hepsi. Sen bittin oğlum, bekle.
Zaten evimi de patlatıp mezarlığını patlatmışsın. Hiç sevmiyorum seni.
Sen bittin oğlum, bekle sen. Hayır. Çok hasar aldım.
Hemen geçmem lazım buraya.
Öldüreceğim seni, bekle.
Arkadan dolanmam lazım. Ben o şu sol tarafa bir geçeyim. Onu kandırmam lazım. Hayır, gördü mü?
Bekle sen, bittin oğlum. Öldüreceğim seni.
Gel buraya. Hayır, canım çok az. Ne yapacağım ben?
Bekle sen, AVM ile sıkacağım sana.
Hayır, öleceğim ya. Demek buraya kadar.
AVM mermisi bitmiş. Hemen gidip AVM mermisi almalıyım.
Demek ki buraya kadar.
Alayım hemen. AVM mermisi burada. Alayım bir. Bomba. Evet. Bombayla saldırmalıyım.
Öl artık.
Bittin lan sen. Bittin lan. Camlarını kıracağım şimdi senin. Bir tarıyorum şu an. Bekle lan sen. Neredesin? Çık lan ortaya.
İşte bugünü beklemiştim. Şimdi evini patlatıyorum.
Al sana bomba. Bittin lan.
Lütfen bakın. İşte böyle bütün. Bütün hayvanlarım da öldü.
Hayır. Hayır. Hayır, evimi patlattı. Hayır.
Ağacın arkasına geçmem lazım. Hayır hayır hayır. Öleceğim yoksa.
Bittin lan sen. Ben senin evini patlatacağım. Bittin lan.
Sen bekle. Ben sana evimi patlatırsın ha.
Bittin lan. Bunun evi elmastan çok hasar görmüyor. Ama sen bittin. Hayvanını öldüreceğim lan. Bittin lan sen. Gel lan buraya.
Bekle sen bekle.
Öldürdüm lan senin hayvanını.
Ne? Pıttık öldü mü? Oğlum.
Mayın yerleştirmiş buraya. Bittin lan sen. Gel lan. Hayır. Canım çok az.
Gel buraya.
Mayına değmemem lazım.
Öleceksin.
Hayır. Ölmemem lazım. Bunun üstte büyük ihtimalle cephesi var. Ben şu an cepheme daha kavuşamam. Aha. Cephesini buldum. Hemen saldırmalıyım buraya.
Şimdi sana ölümü çekeceğim.
Gel lan. Çıkamıyorum, hayır. Bittin lan sen.
Hayır. Deliğe düştüm.
Bittin oğlum sen.
Hayır. Öleceğim. Hadi gel lan buraya.
Gel lan. Öldüreceğim lan seni. Bittin oğlum sen. Öldürdüm seni. Bu iş bu kadar buraya kadardı. Arkadaşlar görüşürüz. Zengin öldürdüm. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.